Ne yaptığımızı anlatırız ya. Neler döndü? En son neredeydik? Ne oldu? Ha.
Öyle.
Evet. Çekiyormuş.
Yine biz. Geldik.
Biz yol kat ettik. Bir şeyler yaptık.
İzmir'deyiz.
Sizin öğrenmeniz gereken herhangi bir şey yok. Ama biz tez canlılığımızla size yaptıklarımızı anlatalım. Affınıza sığınaraktan. Nereye doğru? Aspilos'tan çıktık. Yol yaptık. Bir şeyler yedik, atıştırdık.
İyi yedik ama.
Ali Baba mıydı? Nerede durduk biz?
Ali Ağaoğlu.
Ali Ağa. Ali Ağaoğlu'nda durduk. Orada işlerimizi hallettik.
Bu şey büyük tankerin açılacağı yerden yiyordu falan. Hastalık hastalık.
Ha, asbestos.
Orası asbestos hastalığı falan.
Ali Ağa.
Ali Ağa.
Orada hacet giderdik bir takım. Tekrar düştük yollara. Şimdi
Hedef tabii Selçuk'tu.
Selçuk hala. Şu an Bornova'dayız biz, anlamadıysanız bu videodan.
Çektik ama belli de olmayabilir şimdi.
Bornova'da şimdi yol kenarına çekmiş durmaktayız, bir dinlenelim diye, freshlenelim diye de buranın havası da bayağı nemli. Bir de dedikleri gibi hava gelmiyor yani, liman kokuyor şu an burası.
İnsanın evet ağır yani.
Limanın yanındayız çünkü. Ama olsun.
Evet arkadaşlar, sizin için attığımız havai fişekler çeker misin Hakan?
Bunun için atıyorsun da ben kaç senedir beni tanıyorum, benim için niye atmıyorsun havai fişek?
Neyse çok yakınız diye.
Ya anca sesi geldi. Bu 10 saniye sonra falan 6 saniye.
Ben
Sıkıntı oldu, ben 300 aldım.
Uzuyoruz.
Neyse gidek.
Uzuyoruz. Uzuyoruz. Yolu da çeksene. Yolda güzel gibi gözüküyor zaten. Aynen gözüküyor.